Selamun Aleyküm. Arkadaşlar bugün inşallah size Seyirtepe Camii Serdivan Müftülüğü'nün tanıtımını yapacağız inşallah. Cami muhteşem bir yerde. Üniversiteye çıkarken Seyirtepe'nin üzerinde sevgili arkadaşlar. Harika bir mevkisi var. Cami iki binli yıllarda yapılma bir cami sevgili arkadaşlar. Kagir çatısı var görüldüğü gibi. Çok muazzam bir şekliyle yapılmış. Minaresi şu anda yeni onarım halinde görüldüğü gibi. Tek minare. Minarenin üzerinde hilali mevcut. Hilalin hemen altında yeşil renkte gördüğünüz küllahı görebiliyoruz. Minyatür bir minare gibi yapılmış. Gayet güzel. Tehlikeden uz- uzak. Hemen e, küllahın altında muazzam bir petek yapılmış. Peteğin altında da bir tek şerefesi var sevgili arkadaşlar. Tek şerefeli olan bu cami dediğimiz gibi dört dört buçuk yıldır yeni bitmiş olan Selçuklu mimarisiyle beraber yapılmış olan bir cami sevgili arkadaşlar. Hakikaten bakıldığı zaman Konya'da mevcut olan birçok Selçuklu camisine de çok benzemekte sevgili arkadaşlar. İyi de bir cemaatin olduğu ifade ediliyor. Dış tarafları görüldüğü gibi muazzam bir işçilik var. İç kısmına gireceğiz birazdan, göreceğiz sevgili arkadaşlar. Alt tarafında abdesthaneleri, Kur'an kursları, e, taziye evleri, mükemmel bir cami sevgili arkadaşlar. Allahu Teala yapanlardan, edenlerden, destek verenlerden razı olsun. İnşallah bugün cuma namazında burada eda edeceğiz. Cami görüldüğü gibi dört bir tarafında da bol miktarda camları var. Bunun amacı içeride içerisinin çok şeffaf ve aydınlık olması. Cami aynı zamanda dediğim gibi sevgili arkadaşlar, Seyir Tepesi ve e, Sakarya Şehitliği'nin de sevgili arkadaşlar hemen tepesinin karşısında bulunuyor. Şu anda görüldüğü gibi bakın, Sakarya komple Serdivan semti ayaklarınızın altında muhteşem bir cami sevgili arkadaşlar. Tekrar tekrar bu camiyi yapanlardan Allahu Teala razı olsun. Şimdi caminin doğu kesiminden de ufak bir kesinti, bir görünüm aldıktan sonra caminin içine gireceğiz. Bir de içini tanıyalım. Hadi buyurun bakalım.
Konya'da olan bir şehir bölgesi işi.